Anne çok üşüyorum ya. Kızım. Kaç saattir yorgan üstünde. Arkadaşlarım fena üşüdü. Ya ben de üşüdüm ama. Telefona bir bakayım. <gasps> Bugün havuz gününüz. Yaşasın. Havlumuz burada kalsın. Böyle çıplak da gidebilirim. Yani çıplak dediğim mayolu. Boncuk, ben geldim oğlum. Ay. Boncuk, ne yapıyorsun burada böyle? Hop. Ne dedi? Hop. Doğuruyor musun bir şeyler? Hop. Karnın mı acıktı senin? Gel sana azıcık mama vereyim. Hop. Hemen ben de havuza gideyim. Ay şöyle şuradan atlayayım. Anne bak aşağıdayım. Yüzeceğim az sonra, dur. Böyle buradan atlayayım. 1, 2, 3. Kızım öyle nefesini tutamazsın. Hemen kalk. No, ne dedin anne? Öyle nefesini tutamazsın. Kalk. Ya kızlar hepiniz atlasanız olmaz mı? Olur. Aman olur dedim. Böyle olur diyecektim. Elim buradan kaydı, hop diye düştüm değil mi anne? Şimdi 1, 2, 3. Oho. Kızlar ben anne ben de gideceğim. Hop. Hepiniz gidin. Hepiniz gidin. Hop. Arkadaşım ben de geldim. Ben de ben de. Ben de geleceğim çocuklar. Kapıyı açık bırakıyorsun ama. Olsun, siz de geliyorsunuz ya. Ben de böyle çok eğleniyorum. Şimdi çocukların hepsi gitti. Son bir tanesi kaldı. Ben de geliyorum arkadaşlar. Kızım dikkatli olun. Birisi sizi kaçırmasın.
Ay ben de mi gelsem? Onların tavşanı var, o da gelsin. Aa, tavşancık da geldi. Tavşancığa şöyle minicik yer bırakalım. Hoppala. Kızlar ben de geleyim mi? Anne bu da gelsin mi? Uf, ben de geleyim. Miyavcuk sen burada kalsan sen sevmezsin suyu. Annenin de böyle kuyruğu var. Olsun. Böyle. Havlunuzu böyle astım. Ben de geliyorum. Bekleyin. Ben de şu anda soyunma odamdayım. Hop. Hemen böyle bunu giyineyim. Annenin çünkü bu. Hoppala. Ayaklarını takalım. Şöyle. Hop. Aa, ben hazırım. Çocuklar, anne geliyor. Hadi anneyi izleyin. Hop. Aşağıya iniyorum. Yuhuu. Sonra durulanacaksınız, tamam mı kızlar? Ben azıcık sırt üstü yüzeyim. Dedim ya. Ben de azıcık sırt üstü yüzeyim. Ay. Anne sen de mi geldin bize? Aha, size katıldım. Ay ben çok dondum yahu. Böyle azıcık durulansam mı? Durulanayım, evet ben durulanacağım. Sırtımı hazırlayayım. Şimdilikten böyle bir oturayım. Yatacağımı düşündüm ya. Yatsam iyi olur dedim. Meow, meow. Ah. Neyse bunu durularız değil mi anne? Havlumuz çok ıslandı kızlar çünkü.
Miau. Miau. Miau miau. Miau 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 miau. Of ya, ben de azıcık şöyle bunu böyle sereyim. Ben de böyle yatarım. O zaman ben de böyle yatarım. Ya kızlar, sizin yüzünüzden ne oluyor görüyor musunuz? Şimdilikten ne yapsam bilmem. Oo, böyle daha iyiymiş. Daha güzel yer buldum. Çocuklar bana bakın. Hem içinde su var hem de kayı böyle yüzebiliyorum. Oy, bu da böyle kaldı ya. Neyse o da öyle kalsın. Çocuklar, annenin şeyini kullanmadınız değil mi? O sonunda kullanmamışlar. Çocukların yeri burası. Ben de böyle sereyim. Ah. Oh yahu. Üstüm de ıslandı ya. Neyse yeterli geldi. Yeterli geldi. İçine böyle su doldurdum mu? Ay. Of, bir de böyle olsa mıdır? Annem bunu böyle çevirdi, yatak yaptı bana. Böyle mi olsa? Hah, böyle daha iyiymiş. Dediğim zaman çıkarım. Dediğim zaman da girerim böyle. Anne bak dalacağım şimdilik. Şimdi of şuralara çıkılıyordu. Of olmuyor. Çıkamıyorum yani. Buraya geldim. Woo! Anne bak ne yapıyorum. O zaman azıcık da uçmayı denesem iyi olur. Kanadımı takayım iyi olur. Şimdi kanadımı takacağım. Ondan sonra böyle böyle uçup böyle girebileceğim. Yani kolayca buraya çıkacağım. Böyle.
Artık yineden uçabiliyorum. Ay, kayamıyorum. Aa, anne bak, çatının üstünde kaldım. Aa, <laughs> nasıl oldu ya? Arkadaşım nasıl oraya çıkabildin? Ben de çıkacağım, dur. Arkadaşım azıcık kayar mısın? Ben de çıktım. Aa! İmdat! <gasps> Kızım nereye düşüyorsun Allah aşkına? Yok yani kızım, daha oraya mı zıplanırmış? Ay ya, ay ya, kızlar ya bu. Yorganımı ıslattınız ya. Sizin yüzünüzden. Ben oraya çıkacağım. Nereye çıkacağım? Oraya tabii ki, oraya. Ben de çıkıyorum. Ben önce oraya çıkmıştım. Ay, hop hoppala. Çok güzel. Aa! Eyvah. Nereye düştüm ya arkadaşım? Orada bahçemiz vardı ya. Ay ben sırt üstü bile olabiliyorum. Ya ben ondan bıktım. Böyle azıcık şöyle bunu durulasak mı? Nasıl durularız? Anne şuradaki bez verir misin? Bez ver. Bezi. Hop hemen böyle bu halım bahçemizi böyle hemen buraya serelim. Bahçemiz bu. Burası bizim bahçemiz. Hoppala. Bahçemiz de hazırlandı. Şimdilik. Ben hemen böyle buraya gelsem mi? Yani bunu durulasam mı? Oturayım azıcık. Hop. Annem bu koltuğumuzu böyle öyle oluyordu. Öyle yapmıştı annem. Ben istemiştim öyle olmasını. Annem de yaptı öyle. Bahçede duruluyorum. Bahçede durulayalım. Şimdi çocuklar oturmaya ne dersiniz? Ben oturacağım. Ay, uf, çok ıslandı. <gasps> Anne.
Ay çok hastayım. Anne. Efendim kızım, ne oldu? Ateşim çıktı mı diye bakar mısın? Donuyorum çünkü. Ne dedin? Donuyorum, donuyor, donuyor. Ne dedin? Ne dedin kızım? Anlamıyorum. Donuyorum. Ne dedin? Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Hem donuyorsun. Tamam o zaman acil bir durum yazacağım. Belki doktorlara gelir. Doktor, acil bir durum, ne olursunuz gelin. Acil bir durum, ne olursunuz gelin. Uf, bir de bakayım telefona. <gasps> Ateşim var mı diye bakayım. Böyle dur oturayım. Şöyle. Şöyle şunu. Ay, şezlontumu böyle buraya yapayım. Buraya yatsan olmaz mı kızım? Böyle. Bakayım böyle ateşine. <gasps> 181. Eyvah, acil. Anneme bir şey oldu. Anne ne oluyor? Kızım iyiyim. Kızım ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorum görmüyor musun anne? Ne güzel yer yaptım. Ama olmaz ki öyle. Kızım atayım. Seni görürsün. Ha ha ha. Hi hi hi. Ha. Ne yaptığımı gördün mü seni şapşal kız? Şapşal. Şapşal şapşal. Kızım sadece anne söyleyebilir. Kimse söyleyemez başka. Anne diyebilir, tamam mı? Ay ben çok üşüdüm. Arkadaşım ben onu alabilir miyim? Ben donuyorum. Ne dedin? Donuyorum. Ne? Donuyorum. Donuyor musun? Tamam o zaman. Hadi kızım ısındın mı? Anne çok donuyorum. Şu havluyu bir silsek de üstüme koyalım. Tamam kızım sileyim böyle. Çimenlerde.
Şimdi kızım nasıl oldu öyle? Anne. Ormana gidip ateş yaksak mı? Ne dedin? Ormana gidip ateş. Ne? Orman mı? Akşam olacak o zaman. Biz de yemeği yiyip uyuyacağız. Sonra da kamerayı bak kapatacağız bak. Öyle oluyor, görüyor musun? Hı? Durulandım. Böyle oturayım. Böyle böyle azıcık yatayım. Piş. Sonra uyuyakalmış, tamam mı? Aa, uyuyakalmış. Hemen üstünü örtelim. Hop. Sen de gidip uyuyorsun. O zaman ben de böyle uyuyorum. Hey, orası arkadaşının yeri. Oh. Anne, neden senin sezlontunda yatıyor arkadaşım? Hasta ya. Ne hastası be? Ben artık oynayacağım. Oynarken Oğuz da uyuyakaldı. Oh. Arkadaşlar, havuz çok soğuk. Neden çıkmıyorsunuz siz? Nedenmiş? Bize sıcak geliyor. O zaman ben de azıcık dalayım. Da ama içi çok derin. Benim için yeterince derin değilmiş. Herkes sırt üstü yatıyor. Şuna bak, kedimiz bile. Kızlar, akşam oluyor. Akşam oluyor, çıkın. Miau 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 miau. Miau. Hop. Hemen ben de böyle yatayım. Burada yatayım ben de. Hepiniz uyuyakaldınız yahu. Buna yuh yani diyorum ya. Hepiniz uyuyakaldınız. Ne dedi? Hepiniz uyuyakalmalısınız. Ne de? Uyuyakalmak. Uyuya mı? İyi, uykuyu hiç sevmem. Ben uyumayacağım. Aha çocuklar, iki kişi gelmeli. Tavşan düşmüş.
Artık uyuyor. Ben uyumayacağım, tamam mı? Ben uyumayacağım. Kuyruğumu giyeyim de uyumayayım, yüzeyim. Ama oyun bitecek, tamam mı anne? Şimdilik şöyle oyunumuzu birazdan bitireceğiz ama arkadaşlarımız bizi bekliyor galiba. Oyun oynayacağız mı arkadaşlar? Hayır demişler. Hayır, biz oynamayacağız. O zaman ben de böyle yüzerim. Hop, ben hemen böyle atlayıp uyuyayım. Piş, sana yer kalmadı şapşık insan. Ne dedim bana? Şapşık insan dedim. Oh, yam yam yam. Benim çok uykum geldi yahu. Keşke uyumayacağım demeseydim. Hop, ben de senin yanına uyuyayım böyle. Üst katlı. Ay, üst katlı evmiş tamam. Üst katlı evmiş, tamam mı? Şimdi havuzumuz soğusun şimdilik. Ay ben hemen. Sonra sabah olmuştu. Aman. Üç katlı. Miyav miyav miyav. Miyav. Miyav miyav neden uyumuyor? Galiba o ağzından su fışkırtıyor. Bakın kızlar. Gördün? Haydi bay bay. Miyav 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 miyav.